E, millet, e, Fener kulisleri yanıyor. Matvey Kislyak dedikodusu aldı başını gidiyor. C S K A'nın on dokuzluk Rus orta sahası.
Evet evet duyuyoruz.
Bomba iddia. Ailesi İstanbul'daymış. Transfer an meselesi mi dersiniz? Ortalık yıkılıyor.
Aynen öyle, son günlerde en çok konuşulan isimlerden biri. Tam bir Wonderkid havası var etrafında.
Öyle valla.
Gelin sizler için elimizdeki bilgileri bir masaya yatıralım. Kimdir bu Kislyak? Ee, Fenerbahçe'ye ne katabilir? Artıları, eksileri nelerdir? Bir bakalım şöyle bir.
Çocuk daha on dokuz yaşında abi. C S K A Moskova'da oynuyor. Rus milli takımına kadar yükselmiş. Yani potansiyel kokuyor resmen.
Evet, iki bin beş doğumlu Matvey Alekseyevich Kislyak, bir seksen boyunda, sağ ayaklı. Asıl ilgi çekici yanı, yani bence çok yönlülüğü.
Nasıl yani? Hangi mevkiler?
Şöyle, merkez orta saha ama hem altı numara yani defansif orta saha, hem sekiz numara, hani şu box to box dediğimiz gidip gelen.
Aha. Evet. Evet.
Aynen. Hem de on numara yani ofansif orta saha gibi oynayabiliyor. Ee, bu tarz oyuncular modern futbolda acayip değerli.
Tabii canım.
Bir de Jose Mourinho'nun da oyuncuyu takip ettiği ve yani onay verdiği yönünde bayağı güçlü söylentiler var. Bu önemli.
Oo, işte bu kritik. Tam aranan kan desene. Mourinho faktörü de çok önemli tabii. Adamın bir bildiği vardır.
Kesinlikle.
Peki bu piyasa değeri nasıl patlamış öyle? Bir yılda beş yüz bin eurodan sekiz milyona fırlamış diyorlar. Çocuk bildiğin parlamış.
Yani bu artış hem potansiyelinin hem de performansının bir göstergesi aslında. Genç yaşta istikrarlı süre bulması, e, bir de milli takıma seçilmesi değerini katladı.
Milli takım dedin, ne zaman seçildi?
Mart iki bin yirmi beşte, yani daha yeni sayılır, Rus milli takımına ilk kez çağrıldı, dört hazırlık maçında da oynadı. Bu da demek oluyor ki uluslararası seviyede de radara girmiş çocuk.
Güzel güzel. Peki geçen sezon C S K'da ne yaptı? Rakamları nasıl? Bize biraz ondan bahset abi, merak ettim şimdi.
Geçen sezon C S K formasıyla otuz üç resmi maça çıktı. Bak bu önemli.
otuz üç maç, iyiymiş.
Ve bu maçların yirmi dokuzunda ilk on birdeydi. Düşünsene, on dokuz yaşındaki bir oyuncu için bu müthiş bir istikrar. Sürekli sahada kalmış yani.
Vay, sürekli oynaması çok iyiymiş. Bu yaşta banko oynamak. Peki gol, asist durumu ne? Sadece koşturuyor mu yoksa skora da bir katkısı var mı çocuğun?
İstatistiklere bakınca dört golü ve bir asisti var. Fena değil yani bir orta saha için.
Hmm, fena değil.
Ama detaylara inince daha ilginç şeyler görüyoruz. Mesela rakip yarı sahada pas isabeti yüzde seksen üç. Bu bayağı iyi bir oran.
Oo, oyun kuruyor yani.
Aynen, oyun kurma becerisine işaret ediyor. Artı maç başına iki nokta dört top çalma ve yüzde altmış sekiz başarıyla kazandığı altı nokta üç ikili mücadelede cabası.
Vay, sağlam basıyor demek ki.
Yani hem top kullanıyor hem de fiziksel olarak ayakta kalabiliyor. Hava toplarında da yüzde elli sekiz başarı oranı var, o da fena sayılmaz yani.
Rakamlar kağıt üzerinde bayağı iyi duruyor ama şimdi işin diğer yüzü var. Yani Rusya Ligi tamam eyvallah da <laughs> bizim Süper Lig başka bir dünya be abi.
Tabii tabii. O tempo, o sertlik. Adapte olabilir mi hemen? Ne dersin?
İşte en kritik nokta bu. Yani adaptasyon süreci kesinlikle belirleyici olacak. Bir de işin mali boyutu var tabii.
Ha, geldik oraya.
C S K'nın kapıyı on beş yirmi milyon euro gibi bir rakamdan açtığı konuşuluyor. Bu yani on dokuz yaşında kendini henüz üst düzey liglerde kanıtlamamış bir oyuncu için e, ciddi bir risk.
Hem de nasıl?
Siz ne dersiniz peki? Bu potansiyele bu para yatırılır mı? Ciddi soru.
Kilit soru bu abi. Hani diyorlar ya yeni Szymański olur mu diye. Olabilir tabii. Neden olmasın? Çocukta ışık var belli ki.
Potansiyel var evet. Ama tersi de mümkün. Büyük bir hayal kırıklığı da yaşanabilir yani. Bu paralar kolay kazanılmıyor sonuçta. Tam bir kumar.
Kesinlikle bir kumar. Bir de küçük bir detay var, aklımızda bulunsun. Transfermarkt verilerinde geçen sezon bir kupa maçını sakatlığı bilinmiyor notuyla kaçırmış görünüyor.
Sakatlık mı? Ciddi bir şey miymiş?
Yok yok, büyük ihtimalle ciddi bir şey değil ama yine de not düşmek lazım. Öyle genel olarak ciddi bir sakatlık geçmişi görünmüyor çocuğun. Bu iyi haber.
Anlaşıldı. Yani özetle aile İstanbul'da, Mourinho ismi geçiyor, Fener ciddi ciddi istiyor bu çocuğu. Potansiyel de ortada ama riskler de. Transfer dönemi hareketli başladı vallahi.
Durum tam olarak bu. Peki size son bir soru sorayım o zaman, bizi dinleyenlere. Fenerbahçe'nin bu stratejisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu işe?
Yani Kislyak gibi genç, potansiyeli yüksek ama maliyeti ve riski de beraberinde getiren isimlere mi odaklanmalı Fener, yoksa daha tecrübeli, kendini kanıtlamış, belki daha garanti ama hani potansiyeli biraz daha sınırlı oyuncular mı tercih edilmeli? Bunu bir düşünün bakalım ne der?